Evet değerli izleyenler, sevgili Ali Emre takipçilerimiz, Manyas'taki çekimlerimize devam ediyoruz. Şu anda Manyas'a 1-2 kilometre mesafede, yürüyüş mesafesinde bulunan Kayaca köyündeyiz. Kayaca köyünde 727 metrekare, yaklaşık 55 metreye yakın yola cephesi olan kerpiç eski tadilatla düzelebilecek, şu an içinde yaşam olan ama kimsenin oturmadığı köy evini çekmeye geldik. Evimizin içinde evimiz 4+1, samanlık, ahır vesaire ve hobi bahçesi, bahçe mevcut. Şimdi ana cephedeyiz. Şöyle ana cephemizi hızlıca geçelim. Çünkü komşular merak ediyorlar. Daha satılık olduğunu yeni duydular. Hemen yerimizi gösterelim. Burası ön cephemiz, ana yolumuz. 4 tane de kamera var. 7/24 izlenmekte. Elektriği, suyu aktif. Kameralar burada. Şöyle gel abi. Porta kapıdan içeri girelim. Evet. Porta kapımız hem araç girişine hem de yaya girişine rahatlıkla sağlanabilen bir kapımız var, sağlam. Hemen girişte bir güller var. Sol tarafımız komşunun duvarlarıyla çevrili. Şu şekilde aşağısı da normal duvar. Şöyle bahçemizi gezelim Murat abi. <clears throat> Şimdi otlar büyüdüğü için fazla giremeyeceğiz. Şurası hobi bahçesi. Şurada önceden koyunları koyun baktıkları sayadan burada otlamalar için dışarı çıkartıyorlar. Mal sahibi az önce bize izah etti. Yerlerde burada parke taş döşenmiş. Yerlerde bahçede parke taş var. Dışarıda bir tuvaletimiz var. Evin içine sonra geçeceğiz. Şu şekilde bir verandası vesaire var. Ev kısmını geçmeden önce hemen şöyle az önce bir tane tadına baktık. Bir armut ağacı var. Üzerinde de yetişmiş armutlar var. Sağımızda bir incir ağacımız var. Bahçemiz burası. Ondan önce şurada tapuda da kayıtlı olan samanlığımızı gösterelim. Kerpiç değerli izleyenler.
Tavanı sağlam, duvarı sağlam ya da eski ya da bir şey gibi bir yorum yapmayacağım. Burası eski kerpiç bir samanlık. İnsanlar samanlarını bu şekilde gördüğünüz gibi koymuşlar. Yağmurdan korunuyor ve hayvanlar yiyor. Eski mi eski. Tapuda da kayıtlı. Samanlığımız burası. Yaklaşık 80 metrekare. Yoktur herhalde abi. 60 metre. 60 metrekare. Bir samanlık. Aynı anda da şuraya da büyükbaş bağlamak için şöyle sağlam bir beton dökmüşler. Arzu ederseniz hayvan bakabilir. Arzu ederseniz saman koyup ambar yapabilirsiniz. Hemen yan tarafa doğru geçebiliyor muyuz? O, geçemiyoruz. Çünkü burada bir tel örgü var. Kuzular bu bölgeye geçmesin diye. Evet. Şunu da söyleyelim. Normalde komşular neden böyle geldi? Hiç kimse satılık olduğunu bilmiyordu. Çünkü mal sahibi kalp krizi geçirmiş. O yüzden yeri satıyor, uğraşamayacak. Hatta komşular da şaşırdı. Burası da ahırımız. Yerli şey, yarısı yerli kiremit, yarısı Avrupa kiremit dediğimiz. Ama çatıları pek sorunlu gözükmüyor. Orada bir aktarma işlemi yapmışlar. Ahırımız burası. Gel Murat abi şöyle. Bahçeyi de bilmiyorum, çok da ot olmuş, biçilmesi lazım. Şöyle ben bir değerli izleyenler sizler için gezeyim. Çünkü insanlar bahçesini görmek istiyorlar. Evet, bahçe böyle otlanmış. Şu an buraya bir şey ekildiğinde karpuz, kavun neyse işte her şekilde verim alırsınız. Samanlığımız da burası. Kerpiç otlar bayağı bir büyük. Yani aşağıda da ağaçlar var. Bir şey batar diye de aslında çekiniyorum. Yemliklerimiz var. Gayet güzel. Çatısı da idare eder. Kuzu, koyun, kurbanlık bakacaksanız burası kümes olarak hayvan ahır olarak. Evet. Bir yerler büyük baş küçük baş değil. Kaz, ördek, tavuk, civciv neyse işte. Burası da diğer koyun bakıldığı için yana ayrılan bahçe. Burası tek tapu. 727 metrekare. Şu Murat abi, şu ayva ağacı. Ayva ağacı. Bu da ne? Hurmaya benzettim. Ben de ona benzettim. Asmamız var. Yandaki bahçemiz de burası. Buyur abi şöyle evin içini gösterelim. Evimiz, mal sahibimizin de söylediği gibi biraz dağınık. Yine de odalarını gösterelim. Yerin üzerinde şer, haciz, buna benzer bir şey yok. Satışı aynı gün verilir. Bir kişi üzerine kayıtlı. Problemsiz. Tapuda hiçbir sıkıntımız yok. Dışarıda bir tuvaletimiz var. Küçük bir dışarıda sadece tezgahımız var. Veranda kısmı burası. Yine burada bir verandanın ilavesi ek olarak alüminyum eski pimapenler var. Evimiz kerpiç.
Geçen de bir ev tanıtırken evde pimapen var dedim. Çok <laughs> aa pimapen varmış diye bahsettiler. Yani şöyle biz olanı göreni göstermeye çalışıyoruz. Bazen kamerada güzel gözükmüyor. Görme engelli ve sadece duyabilen vatandaşlarımız için de elimizden geldiğince detaya inmeye çalışıyoruz. Lütfen yorumlarınızı engelli vatandaşlarımızın da olduğunu düşünerek yapalım. Yoksa 2 milyon istenen evdeki pimapenden bahsedecek değilim. Gönül ister ki şömineler, kat kaloriferleri vesaire, neyse uzatmayalım. Burası da bir verandamız. Ayakkabıyla girilebiliyor dedi arkadaş. Müsaadesini aldık. Aslında halılar falan gıcır gıcır ama biz ne denir sonra yapıyoruz. Şurada küçük bir hol var. Evimiz kerpiç çoğu yeri. Bakın bu kirişler beton ama diğer duvarlar, duvar kalınlığını göstereceğim birazdan, kerpiç. Şurada bir mutfağımız var. Eski bir şey pardon banyomuz var. Eski bir banyo. Murat abi. Hemen 1, 2, 3, 4 artı 1, evet. Böyle geçtiğimizde evet, burada bir odamız var. Salon gibi. Çatısında bir şey yok. Sadece baca çıkışında bir akıntı var. Duvarlarda gayet ideal. Çok da sıcak var arkadaşlar, değerli izleyenler. Mutfak, yeni mutfak ister. Eski kerpiç duvarları söylemiştim. Ama bu şekilde de kullanılabiliyor. Klimamız çalışır vaziyette. Kamera sistemlerinden bahsettik. Çalışır vaziyette. Elektrik suyumuz açık. Bunlar eski pencereler. Değil mi Murat abi? Böyle üstten havalandırmalı. Altlardan normal. Evet, çok eski. Güzel de korunmuş. Burada yine bir işte bu serinlik. Yine burada bir odamız var. Evet. Murat abi görüyorsun değil mi? Bir. Nereden baksan iki karış duvar var. Kerpiç olduğu için. Bunun tavanı lambiri ister. Bakım da ister bu taraf. Onu da söyleyelim. İster arsa olarak, ister ev olarak, ister hem arsa hem ev olarak değerlendirin. Eski olduğunu, tadilat istediğini söylüyoruz. Ama burada gayet güzel. Yani şahsım olarak ben şu salonda otururum. Cam da açık üfül üfül. Ben burada uzanıp yazın tadını ya da bahçede çalıştıktan sonra burada bir dinlenme yapabilirim. Gayet güzel. Tavanlar da güzel. Elektrik lambalarını da yaktık elektriği göstermek için. Şöyle eskiden vitrin dediğimiz şey. Şöyle arkadaşa da söyleriz baktığımızı. Eski para. Sen daha iyi bilirsin Murat abi. 5000 Türk lirası kalmış. Kaç sıfır var? Aynen. Evet, şöyle yerine koyalım. Evet, burayı da gösterdik. Şurada bir odamız var galiba Murat abi.
Odadan odaya geçiliyor. Burada işte Wi-Fi'si, uydusu, kameranın kutusu, kayıt cihazı. Burada da tavan lambiri ister. Birkaç tane akıntı izi var. Tavan bakım ister. Değerli izleyenler. Bakım da yapmadan oturacağınız diye bir cümle kuramam. Olanı gösteriyoruz. Evet, iki ev sanki böyle birleştirilmiş gibi böyle uzun L şeklinde. Evet. Bu ana yoldaki ev cephesi olan. Bu da böyle dar uzun. Evet, bahçe. Şöyle bir veranda. Girişini yapmıştık az önce.
Burada böyle cephesi var mı ama?
Evet, ben 50 metre diye şey yaptım. Hemen bir ölçelim.
Yola cephesi daha fazla.
Yok yok, yanlışımız var. 25 metre civarında abi. Yanıltmışız, iyi ki sordum. Çok terledim bu arada. Şimdi iki yer daha çekeceğiz. Nasip olursa. Evet. Şey konusuna gelecek olursak eşyalı verilecekse açıklama bölümüne yazarız. Eşyası, kliması, kamerasıyla beraber teslim edeceğiz. Eşyasız verilecekse onu da yazarız. Fiyat olarak konuştuk. Biraz fiyat 2 milyon 100 bin lira gibi para söylediler ama pazarlık payımız mevcut dediler. Onu da bir daha görüşüp birazcık fiyatta indirim talep edeceğiz inşallah. Evet. Burası için yer çekimi burada sonlanıyor. Manyas'a yakın 727 metrekarelik imarlı, konut imarlı eski ev ve arsayı gösterdik. İster evi tadilat yaptırın oturun, ister yıkın yenisini yapın. Hiçbir sıkıntı yok. Manyas'tan saygılar, sevgiler. Burayı bir de drone ile göstermeye çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Murat abim, ben Emrah Çil. Sizlere sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler. İyi seyirler. Hoşça kalın.